Merhaba arkadaşlar, Emanet setinden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberim. Oyuncularımızdan Yusuf'un tatlı görüntülerini, sete hazırlık paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun en özel görüntülerini, en güzel karelerini yepyeni videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.